Ama maalesef babanız Hakan Bey'i kaybettik. Onun elinden bıçağı kaparken bıçak ona saplandı. Annenin katili benim kızım. Annemin katili babammış. Babammış. Biz Nisan'ın yerini tutabilecek birisine evlatlık almak istiyoruz. Ve o kişi de sensin. Bakamayacağım. Alya Hanım, Alya Hanım, bıçaklanmış bir kadın getirdik. Küçük kız. Anneni kurtardık. Siz Alya Yılmaz, Doruk Öztürk'ü hiç kimsenin baskısı altında olmadan eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Siz Doruk Öztürk, Alya Yılmaz'ı hiç kimsenin baskısı altında kalmadan eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Alya ve Hayatı final bölümüyle Pazar Toca TV'de.